Soruda verilenlere göre küçük depoya su verilmeye başlandıktan kaç dakika sonra depolardaki suyun yüksekliği eşit olur diye soruluyor. beş dakikada buradaki suyun hacmi beş V olsun. T dakikada buradaki suyun hacmi T V olur. Bu iki hacim birbirine eşit olduğu için bu hacim de T V olacaktır. İki silindirin yükseklikleri eşit olduğuna göre hacimleri oranlayalım. Buradaki hacim T çarpı V idi. Bu hacim de T çarpı V artı beş çarpı V'dir. Bu hacimi yazarsak pi çarpı yarıçapın karesi çarpı yüksekliktir. Bu hacimi yazdığımızda pi çarpı yarıçapın karesi çarpı yükseklik olacaktır. Sadeleştirme işlemleri yapılırsa içler dışlar çarpımından T dört bulunur. Dikkat edilirse buradaki iki sayısını kullanmaya gerek yoktur. Cevap C seçeneği olmalıdır.